Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, keyfiniz yerindedir, her şey yolundadır. Bizleri soracak olursanız iyiyiz çok şükür. Bugün hafta içi Mehmet'le ben de çalışmıyoruz, izin aldık arkadaşlar. Hatta bugün Mira'yı okula da göndermedik. Bugün bebeğimizin cinsiyetini öğrenmeye gidiyoruz. Artık on yedinci hafta oldu. Biz de çok merak ediyoruz. İlk hamileliğimde böyle zırt pırt doktora giderdim ama artık diyorum ki netleşsin o zaman giderim falan diyorum. Şimdi bakalım gidelim, bebek de iyice kendisini göstermiştir. E, Mira'yı e, doğuran doktora gideceğiz. O yüzden ben de Mira'yı da götürmek istedim. Doktor Mira'yı da görmüş olur. Bakalım bizi hatırlayacak mı? Ben kendi doktoruma gidemedim. Çok fazla mide bulantılarım var diye yakındaki bir özel hastaneye gidiyordum. Şimdi artık kendi doktoruma gitmek istiyorum. Ondan da cinsiyeti öğrenmek istiyorum. Dediğim gibi biz de çok merak ediyoruz. Annemle konuşuyoruz. Annem erkek torunu istiyor. İki torunum da kız diyor. Erkek torunu duygusunu da tadayım diyor. İçime de erkek olacak diye doğuyor diyor. Kayınvalidem de aynı şekilde erkek olacak diye düşünüyor. Leyla öyle erkek olacak diye düşünüyor. Ee, sizler çoğunluk erkek. Tabii kız diyenler de var ama çoğunluk e, erkek olacak diyorsunuz. Mira'ya soruyorum. Anne diyor lütfen kız kardeşim olsun. Ben kız kardeşim olsun çok istiyorum diyor. Valla ben de kız daha baskın arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. yüzde altmış kız, yüzde kırk erkek düşünüyorum. Mehmet'in işine de kız doğuyor. Bakalım sağlıkla gelsin, hayırlısıyla gelsin inşallah. Yalnız başıma da bir aksilik geldi. Biz şimdi hemen öğrenmeyeceğiz e, cinsiyeti. Hani doktorumuza yazdıracağız. Evde de dedik ki minik bir cinsiyet partisi yaparız. Ben de sipariş verdim. Siparişim iptal olmuş. Paramızı iade ettiler. Ona çok üzüldüm. Bakayım şimdi yakınlarda böyle e, yapan parti malzemeleri satan yerler varsa bulacağım. Ne güzel, internetten de çok güzel sipariş vermiştim arkadaşlar. Bakalım inşallah bulabilirim. Ümraniye'ye gideceğiz zaten. Oralarda vardır. Orada bulamazsam e, bizim bu Çekmeköy'de de bildiğim yerler var. Olmadı bakarız. Vallahi baktım aslında e, şey yapan var böyle balon uçuran var, işte üstlerini boyayan var, işte duman yapanlar var. Bilmiyorum, bence balon hani evde daha sade, daha klasik. Hani Mira'ya balonu şöyle patlatırız diye düşündük. Bakalım evde de böyle minik bir cinsiyet öğrenme partisi yapacağız. Kendi aramızda hani aile içerisinde bir değişiklik olsun dedik arkadaşlar. Şimdi Mehmet de Mira'yı hazırlıyor. Biz hazırlandık. Bu arada saçlarıma bakar mısınız? Dün bir bakım yaptım saçıma. Bayağı etkili. Uzadı da saçlarım. Bayağı uzadı saçlarım. E, dün şöyle elektriklenme önleyici bir bakım yaptım. Yağ sürdüm. Çok canlı duruyor. Bakın parıl parıl parlıyor saçlarım. Bayağı etki yaptı. Çok da uzadı, kestirmem lazım ama ben e, hamile kalmadan önce saçımı boyatmayı düşünüyordum. Hamile olduğumu öğrenince erteledim. Şimdi doktora onu da soracağım. Hani hangi aylarda boyatabilirim diye.
Şuralarım çok beyazladı. Kameradan çok net görünmüyor. Bir iki tek tük görünüyor ama artık buralarda, buralarda çok fazla beyazlarım olmaya başladı. Saçım biliyorsunuz doğal renk. Bunun üstüne ombre çok yakışır arkadaşlar. Doğal saç olduğu için sarısı da güzel tutar. O yüzden bakalım. Neyse arkadaşlar biz şimdi gidelim. Ee, hastaneye, hastane söylemiş olduğum gibi Ümraniye seçim arabası geçti. Böyle bir dikkatim dağıldı. Bu seçimler olsa da şu araba seslerinden kurtulsak yani en çok istediğim şeylerden bir tanesi. Her neyse biz şimdi hazırlanalım. Hastaneye gidelim. Ondan sonra buluşuruz inşallah. Şimdi biz hastaneye geldik arkadaşlar. Mira bir şey söyleyeceğim. Sence kardeşin kız mı erkek mi? Söyle. Kız mı? Kız mı istiyorsun? Bakalım. Buralar da değişmiş, böyle ışıklandırma yapmışlar. Bayağı güzelleştirmişler hastaneyi. Randevulu gelmiştik zaten. Şimdi saatimizi bekliyoruz arkadaşlar. Montumuzu çıkarttık. Yandık sıcaktan, ben de çıkarttım. <laughs> Hastaneden çıktık. Şimdi Çekmeköy'e geldik arkadaşlar. Burada parti malzemeleri satan bir yer var. Oraya bakacağım. Bakalım varsa yaptıracağız. Şöyle girelim içeri bakalım. İnşallah vardır. Ne diyor sevgililer günü? Uçan balon da varmış. Bakalım. <laughs> Biz az önce eve geldik arkadaşlar. Sağ olsun parti malzemeleri satan yer bize yardımcı oldu. Orada da malzemeler vardı. Mehmet normalde bu tarz şeyleri çok fazla sevmiyor.
Sevmem.
Zar zor ikna ettim.
Ben de.
Kırmadı beni sağ olsun. Sonuç ne olursa olsun hakkımızda her şeyin hayırlısı olsun. Değil mi Mira?
Evet.
Hazırsan iğneyi getireyim.
Hazırım. Getir.
Balonumuzu sen patlat.
Başlayalım mı?
Mehmet balonu göster. Bayağı büyük balon. Orada gösterdim.
Bana de anne.
Baksana dev bir balon.
Ba bana de.
Hazır mısın patlatmak için?
Evet.
Tamam. Memoş biraz daha aşağıya al istersen.
Tamam.
Yine ver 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 ver.
Ben şimdi iğneyi getireyim. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Tamam. Bir dakika. Şöyle biraz aşağıya alalım. Heh. Bir.
Ver.
Hazır mısın? on, dur on dokuz diye sayalım.
Bekle.
Anne.
Tamam.
Ama bu yapamaz ki.
Bir.
Evet, dur o bir, sıfır deyince patlat, tamam mı?
Tamam.
on, hadi. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Ver.
dört, üç, iki,
üç, iki, bir.
Açalım.
bir. Hadi patlat.
Oh!
<laughs>
<laughs>
Erkek arkadaşlar. <laughs> Erkek oluyormuş.
Abi
Mira erkek kardeşin oluyor. Ben de tebrik ederim. Bir tane oğlun oluyor. Hadi iyisin, iyisin. <laughs> Paşamız oluyor.
Hayırlısı. Hayırlısı.
<laughs> Ben şimdi iğneyi...
Tamam.
Hazır mısın?
Ben hazırım.
Tamam. Bir dakika. Şöyle biraz aşağıya alalım. Heh. Bir.
Ben.
Hazır mısın? on, dur on dokuz diye sayalım.
Bekle.
Anne.
Tamam.
Ama bu yapamaz ki.
Bir.
Evet, dur o bir, sıfır deyince patlat, tamam mı?
Tamam.
on, hadi. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Ver.
dört, üç, iki,
üç, iki, bir.
Ya açam.
bir. Hadi patlat.
Oh! <laughs>
Telefonuma baktım. Az önce annem aramış arkadaşlar. Annem de merak ediyor. Hemen onu da söyleyeyim. Mira da o dökülen pullarla oynarken annemi şimdi rahat rahat ben arayayım. Bakalım. Annemin istediği oldu. Hemen arayalım bakalım. Anne nasılsın? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim canım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Biz hastaneye gittik geldik.
Nasıl geçti?
Öyle. Güzel geçti. Doktor hemen bizi tanıdı biliyor musun?
Tanıdı mı?
Aynen, hiç şey yapmadı. Anında tanıdı. Öyle Miray'la da şey yaptı.
İyi mi? İyi, unutmadı sizi.
Aynen oynadı falan Miray'la.
Biri oldu kocaman tabii.
Aynen aynen. Mira kocaman oldu.
Evet. Evet.
Öyle.
Merak ediyorum.
<laughs> Söyleyeyim mi?
Söyle.
Erkek oluyor. <laughs>
<laughs> Ben ne dedim?
Aynen aynen.
Ben ne dedim?
Sen söyledin erkek dedin, erkek oluyor. <laughs>
Bir de bana kızdın.
Evet, ben daha çok kız istiyordum ama olsun, hakkımızda hayırlısı olsun. Bir kızı tak- tattım, bir de erkeği tatmış olurum. Bakalım.
Evet, ben seni okumuştum. Sana ne dedim? Bir kızım bir oğul alacak. Sen bana çok kızdın.
<laughs> Aynen.
Dedim ki kızsın dedim istediği kadar. Bunun oğlu olacak. Yok sen dedin ki ben hissediyorum. Benim kızım olacak.
<laughs>
Bak benim hislerim daha güçlü. İnan bana.
Aynen aynen. Bugün bir arkadaşım da dedi ki rüya gördüm dedi. Ben erkek olacak dedi.
Ha.
Kuzenim hamile diye düşünmüştüm. Sonra sen hamile olunca erkek olacak dedi falan. Doktor da bayağı detaylı baktı. Yani bayağı inceledi. Kesin net olsun diye.
Öyle.
Sonra ben demiştim ki Selma sen güzelleştin. Mehmet de dedi ki çirkin miydi? Tamam çirkin değildi ama daha da güzelleşti.
<laughs> A- Aynen şey
Güzellik çöküyor öyle erkek çocuğu olunca.
doğru, takipçilerim de çok yazmıştı. Çok güzelleştin falan diye çok yazan olmuştu.
Evet, eskiler doğru söylüyor. Eskilere inan.
Evet, sen erkek torun duygusunu tadacağım dedin.
Evet dedim, ben dedim iki kız var bir erkek istiyorum.
<laughs> Aynen.
Erkek olsun. Ay dileklerim kabul oldu.
Aynen. <laughs>
<laughs> Kediler gibi güleyim şimdi. <laughs> Kız bir oğlun olsun, o, ikisi de olsun. Onların öyle demesine ne bakıyorsun? Baban da dedi ki hep anlatırım bunu. Kızım olsun var ya, sonra oğlu oldu, yemek verdi. Kız oldu niye vermedi? <laughs> Hep bunlar öyledir. Üç tane olmuştu bir dayımın kızının işte. Dedi ki olsun olsun. İyi, erkek iyidir. Üç tane erkek bir kızın olsa ne olurdu sanki? Gene de seviniyorlar oğlum oldu diye.
Aynen, aynen. Yani inşallah Mira'ya benzemez. Gece uykuları düzenli olur. Bakalım.
İnşallah, inşallah. Ona dua et. Hamilelerin duası kabul olur. Daha iyi, boş ver. <laughs> Kız kıza saç abi. Komşular var burada saç saça baş başa dövüş ediyorlar. Boş ver.
Doğru diyorsun. Erkek çocukları da anacı olurmuş. <laughs>
Bekarken. <laughs>
Doğru diyorsun, doğru diyorsun.
Hayırlısı olsun Allah. Ayıpsız kusursuz kucağına almayı nasip etsin. Tahtı da bahtı da güzel olsun inşallah.
Amin, amin, amin inşallah. İyi, bir şey söylemek istiyor musun takipçilerime? Hı.
Takipçilerini çok özledim. Çok öpüyorum onları.
Biz, biz de seni çok özledik.
Kendilerine iyi baksınlar. Hayırlı Ramazanlar inşallah.
Hayırlı Ramazanlar.
Bayramı da görmeyi nasip etsin Allah inşallah.
Amin. Annem de evinde güzel değişiklikler yaptı. Gidince gösteririm size de inşallah. <laughs>
Hayırlısıyla inşallah kavuşuruz da.
Amin, amin. Amin. İyi, çok öpüyorum seni anne. Kendine dikkat et.
Ben de seni öpüyorum. Hadi hoşça kal.
Bu video bu kadarlık olsun. Böyle cinsiyeti öğrenme videosu olsun. Çok fazla uzatmadan ben de yavaş yavaş sizlere veda edeyim arkadaşlar. Şimdiden herkese güzel dilekleri, tebrikleri, güzel temennileri için teşekkür ederim. Merak ediyordunuz, öğrenir öğrenmez hemen atayım videoyu, düzenleyeyim, atayım diye düşündüm. Çok öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.